on ve yirmi dört Nisan tarihlerinde iki turlu bir Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılacak. Macron'un, Marine Le Pen'in adaylığı güçlü olduğu zaten konuşuluyor ama bir de Eric Zemmour, gazeteci ve Fransızlarca, Fransız solu tarafından aşırı sağcı olduğu için eleştiriliyor. Irkçı suçlamaları var kendisine, yükselen bir figür olduğu biliniyor. Türkiye kamuoyunda da aşırı sağcı yönüyle tartışılan bir isim. Bütün bunlara bakarsak Fransa'daki seçim yarışı orada da bir gözle görülür bir şekilde önem kazanıyor mu siyasi kamuoyunda? Neler konuşuluyor? Neler, hangi tespitler var orada?
İşte o anlamda da çok benziyoruz gerçekten. Çünkü Fransa Cumhurbaşkanlığı seçimleri tabii daha çabuk olacak. Yani iki bin yirmi ikinin Mayıs ayında olması bekleniyor. Az bir süre kaldı. Ama burada da Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı adaylık adayları konuşulduğu kadar konuşuluyor. Yani, e, aynı anda, e, bir yıl farklı ama Türkiye çok hızlı gittiğinden aynı oranda Cumhurbaşkanlığı seçimleri konuşulan iki ülkeden söz ediyoruz. Eric Zemmour bu, e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin en ilginç adayı diyebilirim. Şimdi küçük bir açıklama yapmam gerekirse şöyle diyeyim. E, Fransa'da da sol, Türkiye'de, e, bazı solcuların sonradan liberal olması gibi, e, sosyal liberaller dediğimiz bir, e, şeye dönüştü. Mesela Türkiye'de bunları nasıl görüyoruz? Türkiye'de, e, liberalleşen so-, sol ki onlara li-, li-, liboş diyoruz biz, aslında küreselcilerle birlikte olanlar. Yani, em, küresel söylemi, politically correct dediğimiz tam da göçleri, hatta bir savaş aracı olarak göçleri, e, kullanan ve, e, yurtları, ülkeleri, sınırları kaldırmak, devletleri yok etmek ve insanları birbirlerine karış-, birbirine karıştırmak isteyen küreselciliğin sözcüsü haline geldi. Zaten küreselciliğin bu şeklini dünyada, e, eski solcular icat ettiler. Çünkü enternasyonalist fikre çok uygun geldi küreselcilik onlar için. Yani Amerika'da neokon denilen şeyler, yeni muhafazakarlar, aslında yeni muhafazakar denilmesinin sebebi eski solcular olması. İşte bu kapsamda göçmenler, sığınmacılar, e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde, e, büyük bir, e, yani asıl dava göçmenler ve sığınmacılar üzerinde olacak. Yani yabancılaşma, bir ülkenin kendisine yabancılaşması üzerinde olacak. Sol dediğiniz Fransa'da artık bildiğimiz klasik Georges Marchais' mesela temsil ettiği Komünist Parti söyleminde bir sol kalmadı. Ee, solcuların hemen hepsi, Sosyalist Parti dağıldı. Ee, solcuların hemen hepsi küresel söyleme yapıştılar. Yani küreselciler, e, büyük küreselciler ne diyorlarsa ki onlar yedi büyük familya olarak GAFA diyoruz onlara. Yani Google, Amazon vesaire, aman ilerleyelim vesaire.
Yani bu eski solcular, bu göç ve sığınmacıları destekleyen, küresel söyleme, politikli korrekte sahip çıkan a, ve kendi yurdunun değerlerini, kendi kültürünü inkar edip yabancı kültürlere hayranlık duyan bir Fransız, inanması zor ama böyledir yani. Fransa yabancı kültüre hayranlık duyan bir e, sosyal e, liberal dediğimiz e, kesim bugün solu temsil ediyor ki o sol değil. Biz onun sol olmadığını biliyoruz. Ee, neyin sol, neyin e, neokon dedikleri eski solcu olduğunu Türkiye'de şöyle çözebiliyoruz. Atatürk'ten uzaklaşan sol ve kendine sol diyen partiler küreselcidir. Türkiye'de böyle. Yani e, Atatürkçülük çünkü bağımsızlığı içeriyor. Halbuki küreselcilik bağımsızlık değil. Fransa'da nasıl anlıyoruz bunu? Fransa'da Macron'un söylemiyle sol söylemin birleşmesinin küreselci olduğunu biliyoruz. Çünkü Macron küreselciliğin en büyük temsilcilerinden biri. Yani küreselciliği yapan bankerlik sisteminin temsilcisi. Dolayısıyla o söylemde birleşiyorlar ve zaten o solcular Macron'a oy verdiler son seçimlerde. Şimdi bu seçimlerde dediğiniz gibi aslında en önemli e, adaylar Macron, yani şu andaki Cumhurbaşkanı, yüzde yirmi dört son bu yedi sekiz Aralık'ta yapılan e, anketlere göre yüzde otuz değil, yüzde otuzdan yüzde yirmi dörde inmiş görünüyor son ankete göre. yirmi beş diyelim biz buna. E, Macron başta götürüyor. E, ondan sonra gelen e, aday Marine Le Pen, Front National, yani ulusalcı cephe, aşırı sağcı dediğimiz. Fakat o,
Şimdi Ulusal Birlik oldular mı Mine Hanım onlar? İsmini değiştirdi mi?
evet, ulusal birlik diyorlar çünkü e, öyle ifade ediyorlar kendini.
Rassemblement
Herkes gibi onlar da bir birlik kurdu, kurdular. Fakat şunu söylemek lazım, ulusal birlik olmadan bile önce ulusal cephe olarak Marine Le Pen babasının zaten ırkçı, faşist söylemini bırakmıştı. Yani daha e, merkez sağ fakat milliyetçi değerlere sahip çıkan bir parti olarak ortaya çıkmıştı Marine Le Pen. Yani söylemi e, söylemi daha çok e, aşırı sağdan çok bildiğimiz sağı andıran, mesela Amerikan Cumhuriyetçi söylemini andıran bir, yani milli değerler, bayrak, işte Jeanne d'Arc vesaire üzerineydi. Şimdi bir de onun rakibi var. E, üçüncü sırada da bence o aslında en önemli olarak Eric Zemmour. Eric Zemmour hakkında çok aşırı bir dezenformasyon var.
Öyle mi?
Şöyle ki, evet tabii çok aşırı bir dezenformasyon var. Bu eski solculardan oluşan küreselci liberaller ve Macroncular tabii ki adamcağıza faşist, ırkçı, yani ne kadar e, aşırı sağı belirten e, şey varsa onunla hücum ediyorlar.
E, Eric Zemmour aslında bunların hiçbirisi değil. Eric Zemmour e, şu anda e, Fransızların, gerçek Fransızların, yani sonradan Fransız olmaların değil ama gerçekten e, Fransızların ve hatta Fransız vatandaşlığını almış büyük ölçüde göçmenlerin, yani ister Cezayir olsun, ister Tunuslu olsun, ister Faslı olsun, burada Arapların ve şeylerin, Müslümanların çoğunluğu entegre olmuş, çalışan, işince gücünde, gücünde insanlar. Herkes e, aşırı e, İslamcı değil, siyasal İslam çok küçük bir şey ama mide bulandırıyor ve e, yakıyor, yıkıyor yani. Ama yani nüfusun yüzde on beşinin on beşinin yabancı olduğu ve Müslüman olduğu e, Fransa'da çoğu Müslümanlar aslında işinde gücünde ve Fransız değerlerini, laikliği kabul etmiş kişiler. Mesela e, havaalanlarında çalışanların çoğu e, aslında Müslüman ve Arap. E, polis polisin çoğu demeyeceğim ama yarısı e, Müslüman ve Arap. Ordunun yarısı Müslüman ve Arap. Bunların hepsi e, aşırı İslamcı değil. Onlar ya kendi halinde ve kendi inançlarını e, özgürce yapabilen Müslümanlar veya laikler, düpedüz laikler. Yani laikliği kabul etmişler. Dolayısıyla Eric Zemmour'un arkasında, ben bugün mesela kendisine gelen tepkileri okuyordum. E, Çadlılar bile var yani. E, Afrika'dan gelen Müslümanların bir bölümü onunla birlikte, Cezayirler onunla birlikte falan. Eric Zemmour kimdir? Her şeyden önce ona bakalım. Eric Zemmour, Le Figaro'nun eski başyazarı. Evet, sağcı ama yani e, Le Figaro'nun başyazarı iken kimse ona ırkçı ya da faşist demiyordu. E, bir Fransız milliyetçisi Eric Zemmour. Oysa kendisi Cezayir göçmeni Yahudi bir ailenin oğlu. Yani kendisi de göçmen ve kendisi aynı zamanda Yahudi. Ve e, öylesine Fransız Cumhuriyeti'nin hayranı ve e, savunucusu ki e, şöyle diyebiliyor kendininkilere dönüp, kendininkiler derken e, Yahudi Fransızlardan söz ediyorum. Mesela e, Yahudi Fransızlar burada çok önemli bir lig oluşturuyorlar. Çoğu kez de İsrail'in söylemini ve dileklerini e, izliyorlar, dile getiriyorlar. Diyor ki e, kendi, kendi e, soyundan olan Yahudi Fransızlara dönüp siz tercih edeceksiniz diyor. Sizin ülkeniz Fransa mı, İsrail mi? Eğer İsrail'in çıkarlarını savunacaksanız Fransa'da işiniz yok diyor. Fransa'nın çıkarlarını savunacaksanız o zaman Fransızsınız, onun değerlerine sahip çıkın diyor. Yani Yahudilere de ders veriyor. Dolayısıyla herkes ona düşman, Yahudiler dahil olmak üzere. Ama e, yakından baktığınızda hakkında çok kötü kara, kara bir propaganda, yani Goebbels tarzı bir propaganda sürüyor. Ben Eric Zemmour'u e, aşağı yukarı otuz yıldan beri tanıyorum. Kendisi kırk dört yıllık e, siyasi ve tarih, tarihsel anlamda son derece güçlü bir sağ yazarı. Fikirleriniz sağcı olarak aynı olmayabilir ama ondan faşist de çıkmaz, ırkçı da çıkmaz. Eric Zemmour aslında Türkiye'nin Ümit, e, şey, Türkiye'nin Ümit Özdağ'ın Özdağ neyse ondan da faşist ırkçı çıkmaz. Fransa'nın Ümit Özdağ diyebiliriz. Akıllı bir adam ve şu anda gerçekten bir sorun olan, bir sorun olan Fransa'nın değerlerini kabul etmeyen aşırı İslamcılar, bunlar aşırı Budistler de olabilir, laikliği savunan, Fransa'nın değerlerini savunan ve bir takım sivri fikirleri olan, yani sivri fikir derken diyor ki eğer bir göçmen Fransız tabiyetini alacak olursa diyor, o tabiyette diyor soyadını muhafaza edebilir diyor, adını da muhafaza edebilir isterse göbek adı olarak diyor, ama bir de Fransız adı olmalı diyor. Bu yeni bir fikir değil, ırkçı bir fikir de değil, çünkü bin dokuz yüz seksen yılına kadar Fransa'da geçerli olan bir kanundu. Ve mesela benim dostum Hasan Kudar, kendisi Tahtalı Kuşlar'dan bir Alevidir e, ve yetmiş e, darbesiyle çok e, işkence gördüğü Türkiye'den kaçmış, Türkiye'yi Fransa'ya sığınmıştır. E, Cumhuriyet Gazetesi'ne muhabirlik yapmıştır. E, birkaç yıl oldu onu kaybedeli. İlhan Selçuk'un dostudur, herkesin dostudur. Fransa'ya geldiğimde bin dokuz yüz doksanda ilk gidip bulduğum Türktü, Hasan Kudar. Şahane bir insandır. O Fransız vatandaşlığına geçmiş, geçtiğinde kendisine Olivier adını seçmiş. Olivier Kudar. Fransızlar için Olivier Kudar'dı. Türkler için Hasan Kudar'dı. Yani Eric Zemmour'un bu fikirleri yeni de değil. Charles de Gaulle'ün çizgisindeyim diyor. E Charles de Gaulle'ün çizgisi bugün Fransa'yı Fransa yapan çizgidir. O yüzden ben Eric Zemmour'da aşırı ırkçı, aşırı e, faşist, aşırı e, ya aşırı bir şey görmüyorum. Çünkü Fransa'da dört yüz elli kişinin tek bir suikasta, yani biliyorsunuz o müzikal e, suikastını e, öldürüldüğünü biliyoruz. Kafalar kesildiğini biliyoruz. Laik öğretmen kafaları kesildiğini biliyoruz. Yani buradaki Müslüman e, Müslüman nüfus demografyasında o aşırı İslamcılar az ama yani içlerinde Çeçen teröristten işte Afgan teröriste kadar e, kafa kesenler de var. Belki bizde olduğundan daha fazla var. Yani buna karşı e, çıkmak da e, demokrasi, yani demokrasi karşıtı olmak anlamına e, gelmiyor. Bunu söylemek istiyorum.
Artık artık ülkeniz artık Jeanne d'Arc'ın, on dördüncü Louis'nin, Napolyon Bonaparte'ın, Voltaire'in, Jean-Jacques Rousseau'nun ülkesi değil, kendimizi ülkemizde sürgünde gibi hissediyoruz sözleri de e, eleştiriliyor Eric Zemmour'un.
Evet.
E, antisemit bulunan yaklaşımları da var. Sizin
E kendisi Yahudi, nasıl antisemit olur? Kendisi Yahudi.
Türkiye kamuoyuna yansıyan Türkiye kamuoyuna yansıyan haliyle böyle bir Eric Zemmour.
Kendisi Yahudi. Türkiye kamuoyuna yansıyan hali sizin, sizin dediğiniz gibi ama, ama ortada inanın bana Goebbels türü bir dezenformasyon var. Kendisi Yahudi Eric Zemmour'un. Ve Yahudi, Yahu, ben Fransa'yı savunuyorum, laikliği savunuyorum, Cumhuriyeti savunuyorum diyor. Charles de Gaulle çizgisindeyim diyor. E Charles de Gaulle büyük bir laikti. Herkes istediğini olabilir ama yani Yahudi olup da İsrail'in e, burada gerçekten çok var yani. E, Yahudi olup o lobilerle İsrail'in çıkarlarını savunanlar. Siz Fransız, siz, siz, siz Fransa mı sizin ülkeniz, İsrail mi aranızda tercih edin diyor. Kendi, kendisi Yahudi. Yani bu aslında entegrasyon, bir entegrasyon modeli Eric Zemmour. İyi entegre olmuş sağcı bir Fransız milliyetçisi. Milliyetçi olursunuz, olmazsınız. Ama bundan dediğim gibi aşırı sağ ve faşist çıkmaz. Çünkü kendisi Yahudi yani. Herkese eşit mesafede bir laikliği savunuyor. Aşırı uçta fikirleri olabilir. Ee, uygulamada göreceğiz. Zaten yani bu söylediği ve uyandırdığı umudu taşıyabilecek omuzları var mı? Çünkü bilgisi çok olan bir adam. Ben Eric Zemmour'un bütün makalelerini okurdum. Yani kırk dört yıllık siyasi ve tarihi yazar. O anlamda Eric Zemmour benim için çok değerli bir yaza-, yazar ve gazetecidir.
Siz tanıştınız mı kendisiyle Mine Hanım?
Fikirleriyle, evet, Le Figaro'dan tanışıyoruz yani mesela, görüşmüşlüğümüz var.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, böyle ufak tefek kendi halinde bir adam ama kocaman bir kafası var. O kesin. Ha, o kafa işinize gelir gelmez. Ben aşırı olması söylemine karşıyım. Şimdi bakacağız yani büyük bir umut uyandırdı. Çünkü bakın yüzde on iki diyorlar e, oy oranına. Şu sıra yüzde on iki olabilir. Ama daha yeni çıktı yani bir ay önce adaylığını aşağı yukarı kesinleşti tam resmileşmeden. Yani bir, bir ay içerisinde yüzde on ikiye çıktı. Her tarafı yasaklamışlardı çünkü. Neden? Çünkü gerçekten temelde bütün Fransızların düşündüğünü yani hani e, bir ülkenin harcı vardır ya, e, harcını e, yani ne sağ, ne sağcıyım ne solcu, futbolcu futbolcu diyen bir kesim vardır ya, hiçbir şeyle ilgilenmeyen, e, toprağını, e, işini, evden işe, işten eve, yani tabandır o işte. Onun bazı değerleri var. O değerleri dile getirerek bir ayda yüzde on ikiye çıktı. Dolayısıyla üçüncü ve en büyük, e, yani Marine Le Pen ve Macron'dan sonraki en büyük aday olarak ben şahsen onu görüyorum. Ama bunu taşıyabilecek mi? Seçimleri kazanabilecek mi? Seçimleri kazanırsa eğer e, bu söylediklerini yapabilecek mi? Çoğunu yapabileceğini sanmıyorum ben şimdiki seçim vaadi olarak. Ee, insanların yani Fransa'nın kökeninin duymak istediğini söylüyor ama bunları hepimiz göreceğiz. Fakat E, kişilerin olmadıkları şeyle itham edilmesine karşıyım ben. Yani e, bu şeye benzer, biliyor musunuz? Bir zamanlar e, hapishanede oruç tutarlardı. E, ölüm orucu derlerdi. Üç gün sonra ölüm orucu biterdi. Yani e, demek istediğim şu ki e, eğer bir oruçsa ölüm orucuna giriyorum diye başlamalı. Başlamamalı insan. Önce oruç yapmalı, sonra ölüm orucuna belki geçilebilir. Kademe kademe yükselmeli. Crescendo müzikteki gibi. Hayır, bunlar baştan faşist, işte ırkçı vesaire. Bunlar olmasına imkan yok çünkü kendisi göçmen, kendisi Cezayirli, kendisi Yahudi. Yani buradan o çıkmaz. Ve bu yalan ters tepiyor şimdi. E, zaten oylarının artışı da bunu gösteriyor. Yani birdenbire e, bir ayda yüzde on iki kazanması. Anlamaya çalışmak lazım. İsterseniz gidersiniz, oy vermezsiniz. Ayrı mesele. Ama yani Türkiye'de de böyle. Ben de mesela Ümit Özdağ'ın fikirlerini destekliyorum. Sığınmacıların, göçmenlerin çoğunun gönderilmesinden yanayım. Bedava e, yardım edilmemesinden yanayım. Yani bana da faşist diyorlar, ırkçı diyorlar. Benden ne kadar faşist ve ırkçı olursa işte. Eric Zemmour'dan da öyle, Ümit Özdağ'dan da öyle. Evet, yani biz yurtseveriz ve yurdumuzu yurdumuzu başkalarına vermek ve başka işgal altında, başka kültürün işgal altında olmasını istemiyoruz. Türkiye için istemediğim şeyi ben niçin Fransa'yı, nasıl Fransa için isteyebilirim? Haklı diyorum adamlar.
Çok önemli tespitleriniz, gözlemleriniz farklı. Peki Valérie Pécresse de yine bu yarışta öne çıkacağı düşünülen hem Fransa kamuoyunda hem de Türkiye'de de yavaş yavaş konuşulan isimlerden biri.
Evet.
Siz şans veriyor musunuz Macron ve Le Pen'in arasına girebilir mi? Ya da onlardan...
E, evet, zaten şey, e, zaten şans verdiğim, şans verdiğim dördüncü kişi Pécresse. Ee, şu anda diyorlar ki yani gün be gün yükseltiyorlar onun şeyini. Yüzde on yedi idi, yüzde on dokuz diyorlar. Fransa'da anketler Türkiye'deki gibi tam doğruyu yansıtmıyorlar. Neden derseniz e, bu konuda tecrübelerim var. Ben bin dokuz yüz doksanda geldim Fransa'dan ve iki bin ona kadar Fransa'da gazetecilik yaptım. E, hiçbir seçim anketinin altı ay öncesinden doğru çıktığını görmedim. Yani doğruya yaklaşırlarsa seçimlere on gün kala falan doğruyu söylerler. Çok mani-, manipüle edilir e, e, Fransa'daki seçim anketleri. Aynen Türkiye'deki gibi. Valérie Pécresse evet önemli dördüncü ra-, e, rakip bence. Yani Macron, e, Marine Le Pen, Eric Zemmour'dan sonraki dördüncü rakip. Çünkü şu anda e, Valérie Pécresse'i e, Eric Zemmour'un önüne geçirerek şunu yapmak istiyorlar. Yani Eric Zemmour'u uzaklaştırmak için mümkün olduğunca tablodan ve ona e, kendi partisinde yani e, L R'de, L R'de onun önünde olan m, aday Eric Zemmour, Kyoto diye bir aday. Kyoto şöyle demişti, birinci çıktı aslında. Birinci turda, birinci turun birincisi L R'in Kyoto'ydu ve dedi ki e, ben dedi kaybedersem dedi e, kesinlikle dedi e, Eric Zemmour'a oy vereceğim dedi. Kendi partime vermeyeceğim dedi.
Ve e, dolayısıyla seçimlerde Kyoto'yu birinci çıkartan birinci turda seçmenlerin ben Valérie Pécresse'e oy vereceğini hiç sanmıyorum. Halbuki şu anda Valérie Pécresse üzerine yapılan anketlerde sanki Kyoto'nun yani onun önündeki rakibin oyları da ona gidecekmiş gibi yapıyorlar. Yani bu da bir yalan. Dördüncü sırada Valérie Pécresse.
Peki e, Sayın Kırıkkanat, Fransa gündeminde